Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet bu Roblox arkadaşlar efsane videoyla karşınızdayım. Bugün Roblox'ta arkadaşlar biliyorsunuz ki şeyden örnek vereceğim. Mesela asansör videosunu biliyorsunuz, her kapıda farklı şeyler çıkıyor arkadaşlar ve bunda da her seferinde arkadaşlar böyle farklı bosslar çıkıyor. Gerçekten efsanevi arkadaşlar. Şu anda böyle bir e, uzay üssü gibi bir şeyle kapışıyoruz arkadaşlar. Bize böyle e, bomba falan filan fırlatıyor. Gerçekten çok değişik olaylar oluyor. Bir dakika, şuradaki şeyi alacağım abi. Bu ne, gözünü seveyim. Para var. Paraları arkadaşlar toplayıp sanırsam kendimize vesaire güçlendirebiliyoruz. Bu arada E, şunu söyleyeceğim. E, görüyorsunuz arkadaşlar, gitgide canı azalıyor ve hani gerçekten efsanevi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel böyle e, her seferinde farklı yüzlerce bosslar var arkadaşlar. Bir dakika, bu, bu ne abi mesela? Abi gözünü seveyim, öldüm. Abi yok oldum. Tekrar doğabiliyor muyum? Tekrar doğma hakkım var mı? Agalar var bu arada, adamın dibisiniz abi. Vallahi billahi adamın dibisiniz. Aa, tekrar doğduk burada. Arkadaşlar her seferinde böyle yüzlerce bosslar var. Uzaylılar, dinozorlar falan filan, böyle yüzlerce abi. Hani ben bile arkadaşlar hepsini bilmiyorum, birkaç tanesini gördüm yani. Arkadaşlar gerçekten çok eğlenceli. Bunun şerefine sizlerden gerçekten efsane bir like patlaması bekliyorum. Hani bu videoyu sizlerden şöyle güzel bir deli bir like patlaması gelirse gerçekten çok ama çok mutlu olurum yani. Aşağıdan like butonuna tık yapmayı unutmayın abi. Gözünü seveyim. Öleceksin lan. Öleceksin lan. Abi bir tek ben savaşıyorum, gözünü seveyim. Ateş edin. Saldırın askerler. Yok etmemiz lazım boss'u. Arkadaşlar çok güzel yapmışlar bence ya. Boss sadece arkadaşlar bosslarla savaşıyoruz. Böyle kendimize vesaire güçlendirebiliyoruz arkadaşlar. Shop'tan mop'tan böyle e, yeni silahlar vesaire var. Mesela benim e, sanırsam hiç altınım falan yok ama mesela bunu alamıyorum değil mi abi? Benim hiç param yok sanırsam. Gözünü seveyim, fakirim ben. Bir dakika şöyle topla abi, gözünü seveyim. Bir dakika şuradaki altınları falan filan almak istiyorum ya. Abi gözünü seveyim. Öleceksin lan. Öleceksin lan arkadaşlar, vallahi böyle değişik girdaplar falan çıkıyor. Girdaplar bizi ateş ediyor falan filan. Gerçekten hani e, bayağı bir sıkıntılı abi. Abi gözünü seveyim. Vallahi altınları falan filan bir yandan topluyoruz. Var. on bir coin'im var mı? Sağ üstte yazıyor aynen. on bir altınım var abi. Oğlum sen ne ayaksın lan? Gitgide canı azalıyor arkadaşlar, görüyorsunuz yani. Bunda amacımız tamamen böyle bosslarla vesaire savaşmak arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Abi öleceksin lan. Öleceksin lan. Öleceksin oğlum. Öleceksin lan artık, nasıl nesin bilmiyorum ama böyle uzay mekiği, garip kanatlı manatlı garip bir yaratık abi. Vallahi böyle metal yığınından böyle bir değişik bir şey yani. Harbiden değişik abi. Ateş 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 yanımızdan geçiyor. Gözünü seveyim abi, gözünü seveyim. Yok etti bizi. Hepimiz öldük. Abi gözünü seveyim. Evet aga. Abi. Ateş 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 ateş. Öldürelim abi şunu, öldürmemiz lazım. Gözünüzü seveyim. Hadi abi ateş et ateş et ateş ateş ateş. Abi hepimiz saldırırsak aynı anda alabiliriz belki ya. Hadi abi hadi abi hadi abi hadi abi. Gözünü seveyim oğlum, bittin lan sen. Oğlum sen ne ayaksın lan, bizim yeğeni hava atmışsın lan. Hop şuradaki altını da alayım. on altı coin'imiz var, çok iyi abi. Hadi.
Vallahi arkadaşlar böyle e, şurada mesela abi şu silaha baksanız abi, iki yüz altmış beş bin abi sniper gun falan filan var. Abi keşke ondan alabilsem ya. Keşke alabilsem abi ondan ya. Hadi abi şöyle ateş ediyoruz. Canı çok azaldı arkadaşlar. Bir dahaki boss'u çok merak ediyorum ben. Bazı bosslar çok güçlü, bazıları arkadaşlar güçsüz falan filan olabiliyor yani. Abi git git arkadaşlar daha da değişik hareketler yapmaya başladı. Baksanıza lazer mazar atıyor, gözünü seveyim. Oğlum sen ne ayaksın lan? Oğlum sen ne ayaksın? Şuradaki altınları toplayalım abi var ya. Şöyle. Abi vallahi çok tehlikeli ya. Vallahi çok tehlikeli abi. Abi ateş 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 ateş. Abi ay, ay, şuradaki altınları adamlar topluyor, uyuz oldum ya. Hadi abi. Şöyle arkadaşlar mavi kırmızı altın vesaire oluyor. Onları alınca herhalde büyük ihtimalle bayağı bir para veriyor yani. Onlardan alsak çok iyi olur. Orada bayağı bir altın var. Ben o altınları almaya gidiyorum abi şu anda. Oğlum bittiniz lan. Abi sakın. <clears throat> Sakın abi, sakın abi. Abi bir dakika, şu altınları ben bir toplayayım, gözünüzü seveyim. Ateşi de de topluyorum abi. Biz de ortam böyle oğlum. Oğlum yirmi yedi altınımız oldu, çok iyi. yirmi yedi. Hepsi birer tane veriyor. Uyuz oldum, çok az. Şöyle abi sakin sakin sakin. Abi ölmek üzere bu arada arkadaşlar, ölmek üzere. Hadi. <clears throat> Bu arada arkadaşlar biraz böyle seslerim sıkıntılı olabilir. O yüzden kusura bakmayın, değilse zaten sıkıntı yok demektir yani. Hadi abi. Abi gözünü seveyim. Ölmek üzereydi. Ölmek üzereydi abi. Canı çok az, ben öldürmek istiyorum. Belki öldürünce eksi puan veriyordur. Ateş edin, ateş edin, ateş edin, ateş edin. Hadi abi. Hadi abi ateş ediyorum şu anda. Havada bazıları tutuyor. Çat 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 çat. Oğlum sen kim ayağa hava atıyorsun lan? Çat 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 çat. Abi gözün aşağı düştüm. Ama onu da öldürdük. İşte bu be, öldürdük boss'u be. Öldürdük be. Öldürdük be ama patlayışını şey... Abi altın falan filan düştü mü acaba? Ne oldu? Ne oldu abi şimdi? Bununla mı savaşacağız abi? <laughs> Şunları şöyle topladık. Tamam, kaç altın? otuz dokuz altınımız var. Çok iyi abi. Tamam, geri dönelim abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oo, oha. Şimdi bununla mı savaşacağız yoksa? Bu ne abi? Oha, ciddi misin sen? Uzay mekiğinin sahibiyle savaşıyoruz şu anda. Uzay mekiğinin askeriymiş abi. Uzay mekiği onun askeriymiş. Gözünü seveyim. Oh ay dede gibi abi. <laughs> Gözünü seveyim. <laughs> Abi o çok güçlü yalnız. Canı gitmiyor neredeyse. Abi öleceksin lan. Abi o kanatla ölen şeyi direkt kafasına aldı abi. Şapkasıyla, şapka gibi yani. Çok güçsüzlüğüyle yarım saat kapıştık abi. Bu ondan daha güçlü. Gözünü seveyim. Ateş edin abi, affetmeyin affetmeyin. Altın lazım bize, altın. Bir yandan da altın toplamam lazım ya.
Şöyle ateş ediyorum abi. elli altınımız var. Güzel, sıkıntı yok. Bir iki yüz üç yüz olsun abi. iki yüz üç yüz olsun. Sıkıntı yok, öleceksin lan. Öleceksin lan. Oğlum sen kime şekil yapıyorsun lan? Canı çok hızlı azalıyor. Çok iyi abi. Demek ki güçlü. Oha. Güçlü silahlı birisi mi var acaba burada? Canı biraz daha hızlı azaldı gibi abi. Hadi abi, hadi abi. Bazıları değişik bir şeyler atıyor ya. Hadi. Abi zaman geliyor suratıma doğru. Gözünü seveyim. Oğlum sen kime şekil yap? Bana bakıyor, bana bakıyor, bana bakıyor. Altın topla. Abi, abi numara fırlatıyor, numara fırlatıyor. Vallahi öleceğiz. Yok mu değişik bir şey? Yok abi, tamam. Altın toplamamız lazım arkadaşlar. altmış dört altınımız oldu. Hadi abi, bu videoda güzel bir silah almak istiyorum abi. Hadi hadi hadi, öleceksin lan. Oğlum sen kime şekil yapıyorsun lan? Sen kime şekil yapıyorsun lan? Canımız azalmış bu arada arkadaşlar. Altta görüyorsunuz yani. Altınları topla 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 topla. Abi. Çok iyi. Öl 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 öl. Altınları topla abi. Bakıyorum şöyle etrafta renkli altın falan filan var mı diye. Yok, tamam, neyse. Ee, yetmiş beş altınımız oldu. Güzel, iyi altın kazanıyoruz abi. Gökten baya güzel altın düşüyor. Oğlum numara bizi işlemez abi, gözünü seveyim. <laughs> Yok et abi, gözünü seveyim. Numaralar çok tehlikeli abi. Değdiğiniz gibi yok ediyor ya. Abi büyük ihtimalle bu numaralar şeye göre ayarlamışlardır. Mesela on numara on can götürüyordur. beş numara beş can vesaire tarzını yapmışlardır diye tahmin ediyorum. Ve abi yok oldum. İşte böyle adam olacaksın lan. Yıldızın hayali kaybetti dedi. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu. İşte bu. seksen beş. Ben beş yüz sekiz demeç vermişim. Abi birinciyim. Abi çok iyi. yüz on bir altınımız oldu. Çok iyi abi. Vallahi çok iyi. Şimdi ne olacak? Şimdi tünele, tünele mi gireceğiz? Hazırım abi. Hazırım. Soldan soldan soldan. Sıradaki boss için hazırım. Savaşacağım. Durmayacağım. Ben bir askerim. Geldik abi buraya. Şimdi ne yapacağız? Parkur gibi bir şey var abi. Acaba parkuru bitirince ödül vesaire mi veriliyor? Olabilir abi. Mesela on altın vesaire olabilir abi. Şöyle. Abi gözünü seveyim ya. Uyuz oldum. Yanıyorum alev içinde. Abi şuraya çıkılmıyor mu ya? Uyuz oldum. Please wait diyor. Abi parkur yapamadım ya. Tepede ne var merak ettim abi şu anda. Uyuz oldum ya. Hop tamam, çok iyi gidiyoruz abi. Abi gözünü seveyim ya. Abi değmedim ki. Çok değişik yapmışlar abi. Köşeden şöyle gidiyorum abi. Please wait, tamam, bekliyorum. Bekliyorum abi, son saniye <laughs> abi. Neden böyle alev çıkıyor ya? Neyse abi, boss geldim. Yo.
Açıldık. Şuradan gidelim bakalım. Alarm falan çalıyor. Bu ne? Oha bu ne? Ciddi misin sen? Bu ne? Oha! Bu ne lan? Havada uçan dikenli bir bulut. Bulutla savaşıyoruz abi. The Boss Solgaya Lunala diye birisiymiş. Lunana falan. Aha. Abi o neydi daha demin öyle? Vallahi değişik daha. Onunla mı savaşacağız acaba? Abi çok abi çok güzel ya. Baksanıza abi nereye geldik? Çok güzel. O, orada da başka bir boss var. Oha. Abi orada başka bir boss var. Oha bosslara bakın. Yani şurada bir değişik kedi gibi boss vardı. Görüyor musun bak şu ileride. Şimdi ne olacak abi? Abi çok huzurlu değil mi? Çok güzel ya. Abi çok güzel. Aha o onunla mı savaşacağız yoksa? Zıpladı. Oha! Bununla savaşacakmışız. Bu ne? Aslan gibi. Bu ne abi? Aslan gibi bu. Arkasında da başka bir boss geldi. Gözünü seveyim oğlum, bu ne? Abi gözünü seveyim. Bu ne? Altın falan bayağı bir attı abi. Şu aslana saldırmak en mantıklı gibi duruyor abi. Daha kolay vuruluyor çünkü. Abi sakın ölme, sakın ölme, altınları almam lazım abi. Altınlara bakın, gözünü seveyim, zengin olacağız. Zengin olacağız oğlum. Bir dakika. Alıyorum abi altınları. Vallahi altınları alacağım abi ben. Yeni silah alıp daha da güçlenmem lazım. Bir yandan altın alacağım, bir yandan ateş edeceğim. Bob bu altını ben alırım. Oğlum adam olacaksınız lan. Agalarla birlikte savaşıyoruz abi. Agalarla omuz omuza savaşıyoruz. Haydi abi, hadi abi, ateş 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 ateş. Renkli paralar kaç veriyor acaba, onu merak ediyorum ya. Vurdukça para düşüyor arkadaşlar. Sen de öleceksin lan, sen de öleceksin lan, sen ne ayaksın lan. Abi altınlara bakın ya. Çoğa çok. Abi öldüm ya, altınları alacaktım ya. yüz yirmi üç altınımız var abi. Güzel güzel. Şu yarısı oldu abi, yarısı oldu abi. Ateş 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 ateş. Abi silahımız çok güçsüz ya. Oha. Değişik bir şeyler attı etrafa abi. Çivi mivi fırlattı etrafa. Gözünü seveyim, psikopat bu. Oha altınlara bak abi. A abi gitti hemen. Biz de şu anda bu sırada altınları şöyle toplayalım abi. Çok iyi. Ateş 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 ateş. Ateş edin abi, ateş edin abi. Canı azalıyor, çok iyi, tamam, bu biraz daha şey abi, güçsüz bir boss abi diğerine göre. O yıldız hayali bayağı güçlüydü abi ya, öldü tekrar geldi falan filan. Bayağı bir değişikti yani abi. Tamam abi, o gittiğine göre hemen şuradan altınları falan şöyle toplayalım. Aha oraya geldi. Abi göz canı az, abi canı canları azaldı, kaçıyor adam. <laughs> Abi gözünü seveyim, dikkat edin. Oha abi git, oha.
Yakınına yaklaşmak çok şey abi. Çivi mivi atıyor. Baksana adam öldü, tekrar kaçıyor bile yanından yani kalkan olmasına rağmen. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Sıkın abi, sıkın abi, sıkın abi. Nerede? Buraya düşecek. Sık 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 sık. Öldürün abi, öldürün abi, sıkın abi, sık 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 sık. Ölüyor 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 ölüyor, öldü be. Öldü be. İşte bu be. Topla abi altınları. And Luna'la e, şey oldu, yenildi dedi abi. Çok iyi. Kaç? yüz elli altınımız var. Baya güzel abi. Acaba bak, ben mesela bak yine aa, birinci değilim bu sefer. Mellow diye birisi çok baya. Aa, yüz altmış dört. Boss yenince altın veriyor. Çok güzel. Baya hoşuma gitti. Sardı abi bu oyun benim. Buradan hangi silah alalım abi biliyor musunuz abi? Bence Hyper Gun'ı alalım abi. Alabileceğimiz iyi. Bir de diyor ki hmm, Healed, Tet, Wild, Drain, Healed. Aa, bu şey ya. E, canımızı yükseltmek için falan filan. Biz Hyper Gun alacağız abi. Direkt savaşçı şeyi yani. Bu böyle değişik şeyler bunlar. Hyper Gun alacağız abi biz. Tamam, güzel. Parkura gidelim. Parkur nerede? Hop şöyle hızlıca gidelim. Parkura merak ettim ya. Şöyle gidelim. Aa, parkur değil burası. Burada da var, farklı bir boss gibi bir şey, değişik bir şey var abi. Neyse geri dönelim bakalım şöyle. Parkuru arıyorum da. Aa, parkur bu tarafta sanırsam. Tamam, parkuru bulduk, parkuru bulduk. Bu tarafta. Şöyle gidelim. Tamamdır abi, parkuru bulduk sonunda ya. Hadi abi parkur yapabiliriz. Eğer bir boss daha kesersek büyük ihtimalle ee, yapabiliriz gibime geliyor yani. Hop şöyle abi, sakin. Köşeden gidiyoruz abi. Hop böyle atlıyoruz. Abi başlama, sakın başlama. Parkuru bitirmem lazım. Merak ettim sonunda ne ödül var. Abi sakın başlama. Gözünü seveyim. Parkuru bitiriyorum. Hadi abi, hadi abi, alev gitti. Abi gözünü seveyim ya. Uyuz oldum ya <laughs> abi, son saniye ya. Neyse parkuru bitirirken zaten. Parkur prosuyuz abi. Parkur prosuyuz, o başladı. Bu ne abi böyle? Oha. Oha abi bu ne böyle? Vallahi değişik bir şeye benziyor ha. Oha bir şey açıldı. Neyle savaşacağız? Sonic mi? Sonic'le savaşacağız. <laughs> Abi bu ne böyle, gözünü seveyim. Sonic öleceksin lan. Sonic öleceksin oğlum. Abi çok iyi ya. Aşağı indi oha. Abi altın toplamak istiyorum. Altın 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 altın. Ateş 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 ateş. Abi gözünü seveyim, gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Altın topla bir yandan sık, altın topla bir yandan sık abi şöyle.
Ha, birinci olmak istiyorum ya. En fazla ben e, hit yapmak istiyorum abi. Abi de, değişik para düştü. Kaç para veriyor? Abi adam aldı ya. Abi ciddi misin sen ya? Cık, uyuz oldum ya. yüz yetmiş dört altınımız var abi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Mavi para. Ben alayım abi onu da. Gözünü seveyim ya. Abi uyuz oldum. Altına duracağım abi bundan sonra. Ateş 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 ateş. Abi ateş et abi, ateş et abi. Ateş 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 ateş. Abi değişik para çıkartacak. Yok çıkartmadı. Fake yedim. Aha aşağı atladı. Oğlum bana fokuslandı. Oğlum sen kimsin? Aa, tepe uçtu yine. Sen ne ayaksın lan? Sen ne ayaksın lan? Bana saldırıyor ya çakal. Beni öldüremiyor ama. Oğlum sen ne ayaksın lan? Oha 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 bu ne? Ne oluyor lan? <laughs> Abi ne yaptı öyle daha demin? Oha. O duvara kırdı, gözünü seveyim. Elektrikleri kapadı. Ne yapıyor abi öyle? iki yüz altınımız olmak üzere bu arada. Oha gaza geldim. Daha da gözleri kırmızılaştı falan. Abi. Abi. Hadi hadi hadi. Abi dal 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 dal. Abi kırmızı para düştü. En, en değerli, en değerli para. iki yüz iki altınım var. Alamıyorum, yerin altında abi, şaka mı bu? Abi şaka mı bu ya? Yerin altına düştü abi para. Şansa bakın ya. Öldük bu arada. Abi iki yüz üç. Abi uyuz oldum ya. <laughs> Ama parayı almak istiyordum. Büyük ihtimalle yirmi beş coin falan veriyor diye tahmin ediyorum. Bayağı bir değerli çünkü. Çok ben bir ikinci defa görüyorum yani koskoca. Aslı kırmızı. Kırmızıyı alacağım bu sefer. Alıyorum abi. iki yüz dört. Abi. Aa beş on veriyormuş, fazla değil. Uyuz oldum. Abi alma, adam aldı ya, neyse. Dal abi, dal abi, dal abi. Dal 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 dal. Fazla da o kadar değerli değilmiş ya. beş on falan filan veriyor arkadaşlar. Fazla öyle hani değerli değilmiş abi. Ama tabii ki de almakta fayda var abi. <laughs> iki yüz otuz bir oldu direkt, görüyorsunuz. Hadi iki yüz elli olsun, iki yüz elli olacak yeni silah arkadaşlar, hep beraber deneyeceğiz abi. Kırmızı para attı buraya, çok iyi, ben alacağım bunu dostum. Hiç boşuna zorlama yani, easy. Easy. Dal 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 dal. Abi bu Sonic bayağı fazla para altın veriyor, farkında mısınız? Ve öldük bu arada, neyse sıkıntı yok abi. iki yüz elli altın hemen hemen yaptık. Oyun zaten yine bize bir para verecek yani, biliyorsunuz oyun bittikten sonra kim? O zaman zaten oyun bitmedi bile yani. Şöyle dal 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 dal. Oğlum sen ne ayaksın lan? İşte bu. İşte bu abi. Easy. Adam olacaksın Sonic. Metal Sonic'i yok ettik abi. İşte bu. iki yüz elli altınımız var. Ve ben de bunu aldım gitti abi. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ve ben o Mellos, Mellos'un silahı bayağı güçlü demek ki arkadaşlar. Çok damage vuruyor ya. Hani ben ezik silahımla bile arkadaşlar ne ikinci oluyorum yani, siz düşünün abi. Bakayım bu o bayağı güzel.
Abi silaha bakın ya. Arkadaşlar silah deneyelim, ondan sonra da yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Merak ettim silah nasıl falan filan diye. Hep beraber deneyelim yani bir. Abi çok pompalı gibi, çok güzel ya. Çok güzel abi. Hayalimin silahı. Keşke böyle bir silahım olsa. Şimdi şöyle atlayalım. Şöyle hop şöyle. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok abi. Mellos direkt parkura gittiğine göre burada arkadaşlar para ödülü vesaire var. Ben size söyleyeyim yani. Alev gitti. Bak ilk yapmaya falan filan çalışıyor. Abi alev çıkacak şimdi, öleceksin Mellos. Aa ölmedi. Uyuz oldum. <laughs> Abi Bilal Köse. Ben dedim aşağıya düşürecek herhalde beni. Abi yet abi uçtu işte bu be, işte bu be. Böyle düşersin işte be. Mellos uyuz oldum abi. Çak. O, o hazine var en sonda. Abi ben alacağım hazineyi. İlk giden oluyor. Burada hazine yoktu en başta, farkında mıydınız? Abi hazineyi alacağız. Mellos aşırı uyuz oldu, ben size söyleyeyim. Alarm çaldı. Güzel, sıkıntı yok. on üç altınım var. Kaç verecek? Kaç verdi? on üç, otuz üç oldu. yirmi verdi. Oha. İşte bu. İşte bu oğlum. Easy. Easy abi. Abi şuna bakın ya. Abi yüz kat daha güçlü olduğu belli yani. Baksanız abi şuna, direkt tipi değişiyor. Her şey değişiyor yani. The Boss is Discord. Discord boss'uyla kapışıyoruz abi. Discord ne ya? <laughs> Yok Skype'i. Abi bu arada arkadaşlar açıklamada Instagram adresimi bulabilirsiniz. Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Instagram adresimi takip eden inşallah arkadaşlar böyle bir Ferrari'si olur yani ve inşallah rüyasında beni görür yani. Şu silahı deneyeceğim arkadaşlar. Boss hani pek öldürmeye çalışmayacağım çünkü hani aa, oho be, o Dragon gibi eski Çin şeylerinin, ben biliyorum bunu. Japon şeylerinin arkadaşlar böyle dragon gibi şeyler oluyor, ejder gibi, onun gibi. Bir silah deneyelim. Ondan sonra da yavaştan videomuzun sonuna gelelim abi. Ne oldu? Telefon gibi bir şey çalıyor. Oha. Abi şunun tipe bakın. Bu ne? Oha gülüyor. Ne oldu? Oha uçuyor. Oha yapıtlar çıkartıyor. Oo abi şuna bakın. Abi baksana hızlı hızlı şey şey yapıyoruz bir de. Çok hızlı vuruyoruz. Tak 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 tak. Abi çok güçlü silah. Abi çok hızlı ölüyor bir de. Hatta öldürelim abi, bu yüzden. Bak bak bak. Bilal Köse de onun ateş ediyor. Ateş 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 ateş. Dalın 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 dalın. Dal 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 dal. Birinci olacağım ha, birinci. Vallahi arkadaşlar videomuzun sonuna geleceğim diyorum. Video devam ediyoruz ha. Ben de böyle psikopatım. Ne yapacağımız belli olmuyor. <laughs> Kafasına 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 abi. Oha alev düşürdü her yere. Ölürsen başarısız abi. O öldüm abi. Yalnız silah aşırı hızlı ateş ediyor arkadaşlar. Ne oldu?
Daha da evrimleşecek mi acaba? Böyle kanat manat mı çıkacak acaba böyle koskocaman? Aa, psikopat bu gülüyor ya. Oğlum sen kime gülüyorsun lan? Aha ışınlandı. Oğlum sen kime gülüyorsun lan? Işınlanıyor abi, ışınlanma yeteneği gelmiş. Oha. Abi ama öleceğinin farkında değil tabi, o da öyle bir arkadaşlar. Ee, ejderha yani. Abi gözünü seveyim, tek atıyor ya. Tek atıyor abi, mavi para alacaktım bu arada. Uyuz oldum ya. Open Emotions ne? Ya değişik herhalde. Pek bakmayalım, savaştayız çünkü abi. Abi gözünü tek atıyor abi, çok güçlü. Oha ya. Oha diyorum abi. <laughs> Hadi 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 hadi. Tak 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 tak. Bana fokuslandı yine ya. Nerede? Oha. Yanımdan böyle alevler malevler geçiyor abi. Bu ne böyle, gözünü seveyim git. Abi oha bu ne? Ekranı kapladı, bir şey göremiyorum. Bir şey göremiyorum oha. Oha buraya geldi. Öleceksin lan. Nerede? Oha öldüm. Abi nasıl bir güçlüdür bu ya? Çok güçlü abi, çok aktif güçlü. Bu kadar öldüğümü hatırlamıyorum yani diğer. Discord kazandı. Kaybettik demek ki, herkes iki üçer, ikişer, üçer defa önce kaybediyoruz. Neyse o zaman hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.